Fanatik. Galatasaray'da Fatih Terim soyunma odasında neler söyledi? İşte derbi sonrası yaşananlar. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Beşiktaş yenilgisi sonrası soyunma odasında oyuncularına serzenişte bulundu. Özellikle yenilen hatalı goller ve kaçan penaltı nedeniyle oldukça öfkeli olduğu belirtilen tecrübeli teknik adamın, pas oyunu oynamaya, topu ayağında tutmaya çalışan bir takımda bu kadar pas hatası yaparsanız, kazanamazsınız. Sonuçta karşınızda Beşiktaş var ve deplasmandayız. Bu maç bize hepinizin sahada daha fazla sorumluluk alması gerektiğini gösterdi, ifadelerini kullandığı öğrenildi. Mohamed'e çok kızgın olduğu belirtilen Terim'in, kaptanları bir araya toplayarak onlardan genç oyuncuları motive etmelerini isteyeceği ifade ediliyor. Takım hakemden şikayetçi. Oyuncuların ise maçtan sonra hakemden şikayetçi oldukları öğrenildi. Derbinin hakemi Fırat Aydınus'un birçok pozisyonda Beşiktaş'tan yana tavır aldığını belirten sarı kırmızılı oyuncular arasında, Nelsson'un ayak tarak kemiği ve dizinde problem bulunduğu, Kerem'in dudağının rakip tarafından patlatıldığı, Taylan'ın da ayak bileğinde sorun yaşadığı ileri sürüldü. Oyuncular bu sıkıntılarını teknik heyete de iletmiş durumda. Yönetim açıklama yapabilir. Galatasaray yönetiminin de oyuncular ve teknik heyetten gelen hakem tepkisine katıldığı, özellikle taraftarların sosyal medyada kurduğu yoğun baskı sebebiyle, bir açıklama hazırlığının başladığı kaydedildi. Konu, yönetim kurulu toplantısının gündeminde görüşüldükten sonra, yönetimin net bir tavır takınacağı bildirildi. Metin Karabaş. aSpor. Cimbom'da Sacha Boey seferberliği. Fatih Terim. UEFA Avrupa Ligi'nde oynanan Marsilya maçında sakatlanan Sacha Boey, Beşiktaş derbisinde forma giyememişti. Derbide DeAndre Yedlin'i sahaya süren teknik direktör Fatih Terim, oyuncunun performansından memnun kalmadı. Deneyimli çalıştırıcı Fransız sağ bekin bir an önce takıma kazandırılmasını istedi. İşte detaylar. Süper Lig'de pazartesi günü oynanan derbide Beşiktaş'a iki bir mağlup olan Galatasaray'da Sacha Boey'in bir an önce iyileşmesi için adeta seferberlik ilan edildi. Milliyet'te yer alan habere göre DeAndre Yedlin'in Beşiktaş derbisindeki kötü futbolu sonrası Fransız bekin önemi bir kez daha ortaya çıktı. UEFA Avrupa Ligi'ndeki Olimpik Marsilya deplasmanında sakatlanan Boey'in tedavisi sürerken, teknik direktör Fatih Terim, sağlık ekibinden genç futbolcunun en kısa sürede sahalara dönmesini istedi. Gaziantep maçına yetişmesi zor görünen Boey'in dört Kasım'daki Lokomotiv Moskova maçına yetiştirilmesi için sağlık ekibinin çalıştığı vurgulandı. Sporx. Galatasaray'da altı numaraya takviye bekleniyor. Genç ve gelecek bir kadro kuran Galatasaray'da, oyuncular arasında bağlantı kuracak, işler kötü gittiğinde sorumluluk alacak, mental yönden güçlü bir isim arayışı sürüyor. Her ne kadar Fatih Terim, derbinin ardından basın toplantısında, ben özellikle altı numara istediğimi söylemedim, dese de yönetimin bu yöndeki girişimleri devam ediyor.
Özellikle defansif orta saha olarak kiralanan Gustavo Assunçao'nun fiziksel açıdan Süper Lig seviyesinin çok altında kalması ve iyi top tekniğine rağmen, savunmada çok yetersiz kalması, o bölgeye transferi zorunlu tutuyor. Üstelik, Terim'in bu bölgeye takviye ettiği Taylan'ın son dönemdeki istikrarsız performansı da can sıkıyor. Anlaşma yapıldığı iddiası. Özellikle Taylan ile aynı pozisyonda oynayan Beşiktaş'ın defansif orta sahası Josef arasındaki fark, hem ilk on haftanın hem de derbinin rakamlarına çok net şekilde yansıdı. altı numarada zaman zaman Berkan'ı da deneyen Terim, istediği verimi genç oyuncudan da alabilmiş değil. Gündemde öne çıkan adaylar ise Mohamed Elneny ve Felipe Melo. Mısırlı Elneny'nin sezon sonunda mukavelesi bitiyor ve Arsenal devre arasında yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun satışına sıcak bakıyor. otuz sekiz yaşındaki Melo'nun da kontratı otuz bir Aralık'ta bitecek ve geçtiğimiz günlerde menajer arkadaşıyla Florya'da bir ön protokol yapıldı. Bu transfer girişimiyle ilgili son sözü ise yine Fatih Terim söyleyecek. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.